Günaydın canım ailem, herkese günaydın. Ne yapıyorsunuz ya?
Ya Ali, niye dönüp duruyorsun evladım, başımı döndürdün. Gelsene şuraya, ne söyleyeceksen söyle. Ne bu heyecanın?
Ya babacığım, kaslı oldum ya, durduğum yerde duramıyorum ya, görmüyor musun? Oradan oraya koşmak istiyorum.
Ulan iyi de sen sallandıkça evde sallanıyor. Sallanma oğlum, evi yıkacaksın, ne yapıyorsun sen?
Vay be baba, harbiden o kadar güçlü müyümdür ya? Sallanarak bu evi yıkabilir miyim sence? Kaslarım buna yeterli mi?
Lafın gelişi söylüyorum babacım, herhalde öyle bir şey mümkün değil tabi.
Peki annem nerede babacığım? Ben biraz da annemi göreyim ya, nerede bu kadar?
Annen markette oğlum, alışverişe çıktı. Yani ben de gidecektim ama sen evde yalnız kalma diye gitmedim. Gelir birazdan ya, bekle.
Babam be, canım babacığım. Hadi bana müsaade et de ben biraz dışarı çıkayım. Lütfen bak gezeyim biraz, hadi çok sıkıldım evde, kanım kaynıyor. Oynayıp duruyorum boş boş. Annem geldiğinde sen anneme söylersin. Ali biraz dışarı çıktı gezmeye dersin. Çok sıkılmış evde dersin.
Tamam babacım tamam, ben söylerim. Çık ama hava kararmadan evde ol bak. Dışarı çıkıp kendini arattırma. Ondan sonra kavga ediyoruz, bozuşuyoruz oğlum.
Tamam babacığım tamam, sen hiç merak etme. Hadi ben çıkıyorum artık. Biraz gideyim gezeyim ya. Çok sıkıldım evde. Arkadaşlarım gitti ya. <laughs> Oh be, çıktım. Sonunda dünyalar varmış be. Oh be, havanın güzelliğine bak. Ana Zeynep niye ağlıyor orada? Zeynep iyi misin? Hiç iyi değilim ya Ali. Arkadaşlarım sinemaya gitti. Beni davet bile etmediler. Beni yalnız bıraktılar burada. Ağlıyorum ben de. <laughs> Ya tamam canım tamam, sen neden ağlıyorsun? Ben bütün gün seninle ilgilenebilirim. Yani bütün günümü sana ayırabilirim. Yeter ki sen ne yapmak istediğini söyle. Ne? Ya gerçekten mi? Bütün gün beraber mi takılacağız? Vallahi Zeynepciğim ben sana soruyorum. Ne yapmak istiyorsan söyle, emrine amadeyim bugün. Yeter ki sen ağlama. Her istediğini yaparız. Ay sen ne kadar iyi bir insansın Ali ya. Vallahi şehri gezelim o zaman, ne bileyim, çıkalım turlamaya. Hem benim de biraz havam değişmiş olur. Peki o zaman. Hanımefendi böyle istiyorsa biz de hemen onun isteklerini yerine getirelim. Hadi gel başlayalım gezmeye. Vay be Zeynep, demek ki arkadaşların sana hainlik yaptı he? Sen de bir de onlarla görüşme ya. Yok yok, görüşmeyeceğim zaten. Şeytan görsün onların yüzünü. Beni çağırmadılar bile. Tabii tabii, sen de bundan sonra arkadaşlarını iyi seçersin. Olacağı bu yani, yapacak başka bir şey yok. Ya Ali, ben hayatımda hiç camiye girmedim. Bir girip bakalım mı içerisin, çok merak ediyorum ben. Olur Zeynep olur. Hadi gel gidip bakalım. Önce ben gideceğim, önce ben gideceğim. Ya ama sen çok önden başladın. Hayır, haksızlık yapıyorsun. Dur. Ah be. Vay Ali, baya büyükmüş burası ya, baksana. Her yerde bir şeyler var, merdivenler var.
Çok garip bir yer ama çok güzel görünüyor. Öyle tabii, güzel bir yer. Yani neden buraya geldik Zeynep bilmiyorum ama artık çıkalım bence. Hadi hadi, burayı gezdiğimize göre ilerleyelim artık. Şehirde daha gezilecek çok yer vardır ya, çok. Of of, keşke bu koca şatoya girebilsek ya. Baksana her yerde güvenlik kamerası var. Buraya girmemiz imkansız Ali. Kameraları görmüyor musun? Vallahi polisler gelir. Bak işte buraya girip gezebiliriz Zeynep. Buraya da uzun zamandır kimse gelmiyor biliyorum ben. Tamam tamam, bence de girelim. Ama inşallah başımıza bir şey gelmez. Ya yok ya, en fazla ne olabilir kızım? Altı üstü gireceğiz bakacağız işte. Zaten kimsenin olmadığını biliyoruz. Kapıyı nasıl açacağız peki? Sen rahat ol, o iş bende kızım. Hadi ulan hadi açılsana. Zeynep bak bakayım gelen giden var mı etrafta? Yok yok, hadi sen acele et, çabuk aç. Açıldı be. Burası bomboş ya, hadi gel yukarı çıkalım. Herhalde bu odayı yeni boşalttılar. Ali zaten zamanında bu insanlar buraya geri geliyormuş. Böyle herhalde bu evde önemli şeyleri var, bilmiyorum. İyice bir incelememiz lazım. O zaman her yere detaylı bakmamız lazım Zeynep. Hatta şu odaya girmemiz lazım. Allah! Zeynep odaya bak, para dolu. Zeynep zengin olduk Zeynep. Bu paraların hepsi bizim artık. El koyacağız bunlara. Aynen Ali aynen. El koyalım. Paralara bak ya. Çok zengin olduk oley be. Zeynep koş Zeynep koş. Çok fena zengin olduk. Allah, kimseye görünmeden tüymemiz lazım buradan. Ali çok önden gidiyorsun, beni de bekle. Yavaş yavaş. Hemen kaçmamız lazım buradan. Ne yapacağız bu paralarla biz ya? Of of. Şimdi hemen ne yapacağımıza karar vermemiz lazım. Bak çok oyalanmadan bu paraları yok etmemiz lazım. Hadi ne yapalım? Ya Ali çok fazla para var. Bak bunlar bizim başımıza iş çıkarır, ben sana söyleyeyim. Bence en iyisi bu paraları bir yere saklamak Zeynep. Nasıl olsa artık bu paralar bizim. Paramız bittikçe gider oradan alır harcamalar yaparız. Oy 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 Ali bu para sınırsız oğlum, sınırsız lan. Tabii öyle Zeynep'ciğim, tabii öyle. Var ya artık her istediğimizi alacağız. Evdekiler paraya sıkışırsa biraz onlara da veririz ama çaktırmayız. Çalıştık, günlük çalıştık falan deriz. Of of, yeni yeni kıyafetler falan da alırız. Ya Ali her şey çok iyi olacak var ya. Neyse neyse hadi çok uzatmayalım. Hemen gidip şu paraları bir yere saklayalım yoksa var ya paket olacağız. Ali marketin üstündeki evlerin çatısına ne diyorsun? Sanki oraya zulalasak bir şey olmaz gibi. Ama o binada yaşayanlar var kızım. Olmaz ki. Yani ya biri görür de paralarımızı alırsa o zaman ne yaparız biz? Ya sen de doğru söylüyorsun. O zaman ne yapacağız Ali, bir şey söyle hadi. Biri görecek şimdi. Zeynep bence sen fitness salonunun arkasına geç. Ben de evden bir kazma alıp geleyim hemen. Kazalım paraları yerin altına koyalım. Ali olur mu ki öyle? Ya biri görürse? Gelip oradan paralarımızı alırsa?
Yok yok, hiçbir şey olmayacak, sen merak etme. Sen dediğimi yap. Hemen fitness salonunun arkasına geç. Ben de bir kazma kürek alıp geliyorum hemen. Ali merakta bırakma ama acele et bak, çabuk seni bekliyorum hadi. Tamamdır tamam. Hemen şimdi buraları kazmaya başlayalım. Şuradan şöyle biraz kazsak yeter aslında. Paraların üstünü kapatsın yeter. Biz zaten nereye kazdığımızı bileceğiz. Kimse yok değil mi etrafta Zeynep? Yok Ali yok. Sen biraz acele et hadi bak, biri görecek yoksa. Evet Zeynep'ciğim, çukurumuz tamamdır. Paraları da içeri attık. Şimdi kaldı çukuru kapatmak. Hatta ben hemen kapatayım şöyle çukurumuzu. Kimse paralarımızı göremesin. Oley be, kimse de bizi görmedi. Hemen buradan kaçalım Ali hemen. Hadi hadi hemen koşalım. Çabuk Zeynep beni takip et. Koşa koşa gidelim. Zeynep hava çok karardı. Evdekiler var ya çok kötü kızacaklar bize. Ne yapacağız biz? Bilmiyorum ya, babam dünya kadar laf söyleyecek şimdi. Eyvah, babalarımız burada bizi bekliyor. Zeynep ne yapacağız? Ne söyleyeceğiz? Ya geziyorduk dalmışız, saatin farkında değiliz deriz. Ne olacak sanki, dövecekler mi bizi? Aynen öyle söyleyelim. Aynen öyle söyleyelim aynen.
Ali neredesin lan sen? Saat kaç oldu? Ben sana akşam olmadan eve gel demedim mi?
Ya dedim babacım dedin. Çok özür dilerim. Dalmışız Zeynep'le gezerken. Vallahi kusura bakma ya.
Peki ya sen Zeynep Hanım? Utanmıyor musun bu saatlerde dışarıda gezmeye he? Saat kaç oldu, haberin var mı?
Ya baba ben bugün çok kötüydüm. Arkadaşlarım beni sinemaya çağırmadı. Ali de bütün gün yanımdaydı, sağ olsun bana yardım etti. Kızmayın bize lütfen.
Tabi tabi, size hiç kızılır mı ya? Şimdi kızmayalım da yarın öbür gün tepemize çıkın değil mi? Vallahi bravo çocuklar.
Babacım gerçekten Zeynep bugün çok kötüydü. Hüngür hüngür ağlıyordu. Onun yanında olmam lazımdı. Bak böyle söylemeyin lütfen. Tamam çok özür dileriz. Tekrar olmayacak.
Neyse neyse Ali'ciğim, kızımın yanında olduğun için teşekkür ederim. Ama bir daha bu saatlere kadar gezmek yok, tamam mı?
Tamam Kerem komiser amca, tamam sen hiç merak etme. Söz veriyorum bir daha böyle bir şey olmayacak.
Hadi Ali hemen önüme düş. Eve gidiyoruz eve. Biraz da evde konuşacağım seninle.
Hadi baba hadi biz de hemen eve gidelim. Annem de iyice merak etmiştir beni, hadi. Ya baba demek ki dedem de sana zamanında böyle davrandı. Şimdi sen de bana böyle davranıyorsun. Yapma ya, gel gidelim evde konuşalım insan gibi. Hadi baba.